Evet sevgili dostlarım. Herkese hayırlı günleriniz olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Klimanın bir bir önceki videomda klima işlerini bitirmiştik. Toparlamasını yapmamıştık. Şu an düzenlenmiş halinde bir göstereyim. Şöyle aracımız. Şuraların falan bakımlarını yaptık. Buralar takıldı. Kornalarımız şurayı taktık. Elektrik tesisatı komple spiral borunun içine alındı her tarafı. Ortada meydanda bir şey kalmadı. Şunlar çok önemli arkadaşlar. Şunlar Tofaş kullanıcıları. Ee, şurada orijinalde bir yalıtkan bir şey oluyor. Çift yönlü bant gibi bir şey oluyor. Sünger. Orayı ben silikonla kapatıyorum. Sadece su buradan iniyor. Buradan giren su. Oradan da gırtlak boruyla aşağıya verdim. Sadece şu boru olursa o zaman da ta direksiyon mafsalının üstüne gidiyor. Direksiyon vite kutusuna falan zarar verebiliyor. Buralar bu şekilde. Buralar böyle. Akümüz geçici. Şimdilik onu taka koydum. Şu radyatör fanımız. Radyatörümüz. Buralar bu şekilde. Akü işini de şöyle bir şey yaptım. Ee, bizim LiPo pillerden ayarladım. Bu, şu akünün içine sığabilecek şekilde yetmiş iki amper oldu bu. Kutup başları bağlanacak. Yani dışarıdan akü gibi gözükecek. Ee, için kesip içini bunları dolduracağım. Akü işimiz de o şekilde. Gelelim iç tesisata, dekora. Döşemelerimiz takıldı. Döşemelerimiz. Bir tavan işine giremedim. Tavan işini bilmiyorum artık. Yani aynı kapı deseninde olacak. Orası da havana dekorlu olacak. Şu yan taraflar falan kaldı. Oralar kal- artık vaktim kalmadı. Şuralar şöyle. Saatimiz falan. Her şeyimiz aktif. Son olarak da bir şu gider vardı hatırlarsanız, ortadaydı. Ee, orada su birikme yaptı. Onu ben biraz daha kenar aldım. Yani dip köşeye aldım. Suyun meyilli olduğu yere aldım. Buralar bu şekilde. El freni falan kılıfı bakaliti takıldı. Ondan sonra teybimiz şurada, yukarıdaki yönlendirme şeyler vardı. Onlar iptal oldu artık. Sadece sıcak soğuk, yani kalorifer musluğunu kapatıyor açıyor. Şuradan da normal fanımız çalışıyor. Şuralarda şu ısı sensörünü de buraya koydum. Radyatörün normal su radyatörün fanını tetikleyen termostatı da buraya koydum. Buralar bu şekilde. Çıtalar falan takıldı. Şimdilik A C düğmemiz bu. Bu bazı arabaların yani yüz otuz bir Şahinler'de falan olması lazım. Şöyle silecek çalıştırıyor. Şöyle de su atıyor falan. Öyle bir özelliği var. Şu zaten normal fanı manuel çalıştırma şeyimiz. Durum bu şekilde. Arkadaşlar toplam bu şekilde böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.